Merhabalar arkadaşlar, Takipdestek kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tiktok beğeni nasıl satın alınır? Sizlere takipdestek sitesinden nasıl beğeni satın alacağını adım adım aşama aşama anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone olursanız ve YouTube videosunu beğenip yorumlar kısmında TikTok video linkinizi bizlere iletirseniz ücretsiz olarak sizlere 1000 beğeni yollayacağım hediye olarak. Zaten sitenin linkini de aşağı kısma bırakıyor olacağım. Siz de o site üzerinden kolaylıkla tiktok beğeni satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi önümüzde butonlar bulunmakta. Sizler buradan tiktok beğeni satın alı işaretliyorsunuz. Tıklayınca sizlerin karşısına şu şekilde paketler kısmı gelmekte. TikTok 100 beğeni 10 lira, 500 beğeni 25 lira, 1000 beğeni 50 lira, 5000 beğeni 200 lira. Zaten kıyasa girecek olursak 5000 beğeni satın almanız daha mantıklı fiyat performansı olarak. Çünkü normalde 1000 1000 şeklinde alırsanız 250 liraya tekabül ediyor. Ancak biz sizlere TikTok 5000 beğeniyi 200 liraya sağlıyoruz. Paket özelliklerine göz atalım. Keşfet etkili. Şifreniz gerekmiyor. Şifrenizin gerekmemesi güzel bir durum. Şifre talep eden yerler bulunmakta. Bu şekilde şifrenizi verirseniz hesabınız ele geçirilebilir veya başkalarının videolarını sizin isteğiniz dışında beğenilebilir veya takip edilebilir. Bu nedenle şifre gerekmemesi önemli bir husus. Bu nedenle sadece bu sebeple bile takipdestek sitesini tercih edebilirsiniz. 7/24 sizlere canlı destek hizmeti vermekteyiz. Sol alt tarafta WhatsApp ikonu bulunmakta. Bu şekilde 7/24 canlı destekle iletişime geçebilir. Soru ve sorunlarınızı aktarıp çözümleyebilirsiniz. Ayrıyeten güvenli ödeme metoduna sahibiz. PayTR ile çalışmaktayız. PayTR bildiğiniz gibi Türkiye'nin en güvenilir ve kurumsal sanal POS aracı. Bunları bitirdikten sonra satın al kısmına tıklıyoruz. Bizlerden TikTok video linki istiyor. TikTok hesabınıza girin. Videonuza tıkladıktan sonra paylaş kısmı bulunmakta. Ok işaretiyle gösteriyor. Oraya tıklayıp bağlantıyı kopyala dedikten sonra sitenin bu kısmına gelip TikTok video linkinizi yapıştırabilirsiniz. Ben size gösterme amaçlı sallıyorum. Adınızı soyadınızı soruyor. Bunları istemesinin sebebi ise sizlere herhangi bir soru veya sorunda mail üzerinden veya telefon numarası üzerinden ulaşım sağlayabilmek adınadır. Adınızı soyadınızı girin. Ben takipdestek olarak giriyorum. Telefon numarasını siz doğru girin. Ben sallıyorum buraları. Şu şekilde takipdestek@gmail.com. Devam et butonuna tıklıyoruz. Karşımıza kupon kodunu soruyor. Normalde kupon kodunu sürekli müşterilere veriyor takipdestek sitesi. Ancak ben sizlere bu videoda hediye amaçlı bunu vereyim. 4444 kodunu yazdıktan sonra uygula diyorsunuz. TikTok 1000 beğeni fiyatı 50 lirayken 5 lira indirime giriyor. %10 indirime 45 liraya düşüyor. Sizlere bu da bizim hediyemiz olsun. Hemen satın alabilirsiniz.
Ödeme metotlarına gelelim. Online ödeme bildiğiniz üzere kart ile ödeme. Kart bilgilerinizi girerek yapabilirsiniz. EFT havalede ise kullandığınız bir mobil bankacılık uygulaması var ise oraya girip bizim size vereceğimiz her banka için İş Bankası, Garanti Bankası, PTT, Ziraat gibi o şekilde biz sizlere bir IBAN veriyoruz. Daha doğrusu PayTR bir IBAN iletiyor. Siz o IBAN'a para yatırıyorsunuz. Daha sonrasında ödeme formunu doldurarak siparişi bildiriyorsunuz. Veya mobil ödeme. Mobil ödeme ise ya telefondaki TL'nizden veya faturanıza yansıyarak gerçekleşen bir ödeme metodu. Ben sizlerle online ödemeyi tercih ediyorum. Ödeme yap dedikten sonra sizlerin karşısına şu şekilde tek çekim, taksitli ödeme, bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Kart üzerindeki ad soyadı giriyorsunuz. Kart numarasını giriyorsunuz. Ay ve yılı giriyorsunuz. Sonrasında CVV güvenlik kodunu giriyorsunuz. Güvenilir ödeme şekilleriyle TikTok 1000 beğeni bu şekilde satın alınmaktadır. Siz de hemen bu aşamaları takip ederek kolay bir şekilde hesabınıza güvenilir ve ucuz olarak TikTok beğeni gönderebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla.